Merhabalar herkese. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzun tam 125. günündeyiz. Ve bu videoyu çekmek benim için sadece bir içerik değil, aynı zamanda kendime verdiğim bir sözü tutmak anlamına da geliyor. Bu yolculuk boyunca sizlerle beraber çok şey öğrendik. Ama benim için en önemlisi şu oldu. Zenginliği engelleyen şey sadece para eksikliği değil, çoğu zaman da erteleme hastalığı. Bugün sizlerle bu sessiz düşmanı konuşacağız. Çünkü fark etmeden kendimizi sabote ediyoruz, fırsatları kaçırıyoruz, zamanımızı harcıyoruz, potansiyelimizi tüketiyoruz. Örneğin bu kanal 125 gün önce sadece bir fikirken şu an 1489 aboneli gerçek bir topluluğa dönüştü. Bunun için size gerçekten içtenlikle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve desteğiniz benim en büyük motivasyonum. Her bir yorum bu yolculukta yalnız olmadığımızı hissettiriyor. Bu yüzden aşağı yorum olarak sizin de en çok ertelediğiniz şeyi yazmanızı istiyorum. Beraber konuşalım, birlikte aşalım bunları. Ve henüz abone olmadıysanız bu yolculukta bizimle beraber yürümek için kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bu sadece benim yolculuğum değil, bu birlikte büyüttüğümüz bir hikaye. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Önce portföyümüze bir göz atalım. Sonradan da erteleme hastalığı bizleri nasıl fakirleştiriyor, bunun üzerine yoğunlaşalım. 27 Mayıs itibariyle güncel portföy büyüklüğümüz 2515 dolara ulaştı. Tamamlanma yüzdemiz henüz %0.84. Hedef portföy büyüklüğümüz 298.500 dolar. Bunu ilk videomuzda da anlatmıştım, bu rakama nasıl ulaştığımızı. Bu rakam beni finansal özgürlüğe ulaştıracak rakam. Bunun için çabalıyorum, çaba sarf ediyorum. Bu meşhur grafiğimize de bir göz atalım istiyorum. 23 Ocak'ta 578 dolarla başladığımız bu yolculukta bugün 125. günde 2515 dolardayız. Tüm seriyi izleyenler bilir, zaman zaman düşüşler oldu. Hatta portföy çoğunlukta eksideydi. Birazdan onu da göstereceğim. Güncel durumda yüzdesel olarak ne durumdayız? Çünkü 23 Ocak'ta 578 dolarla başladık. Bugün 2515 dolardayız ama tabii ki bunu eklemeler yaparak ciddi oranda buraya taşıdık. Önemli olan şey, ana mantığımız bizim düşüş yaşadığımız zaman demotive olmamak, tam tersi aksine düşüşleri güvendiğimiz şirketler için bir alım fırsatı olarak değerlendirmek. Yine bu mantıkla, bu mottoyla devam ediyor olacağım. Alım yaptığımda yine detaylı bir şekilde neden aldığımı da anlatıp sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, şimdi toplam değer değişimine baktığımız zaman Sonunda artıyı gördük diyebilirim. Bir önceki videoda da ufak da olsa artıdaydık. Şu an artı %2.6'dayız. Henüz 125. günümüz ve dolar bazlı konuşuyoruz. Dolar bazlı %2.6 125. günde portföyümüz genel olarak artıda. Türkiye tarafında, Türkiye borsasında ciddi düşüşler var. Onun dışında Amerikan borsasında hatırlarsanız Tesla'da büyük bir yüzdeyle eksideydik ama düşüşte bir miktar alım yaptık. Hatırlarsanız Tesla 200 dolar seviyelerine kadar gerilemişti. Şu an 350-360 dolar bandına tekrar yükseldi. Orada panik yapıp satış yapmış olsaydık şu an büyük bir zararı konuşuyor olacaktık. Dediğim gibi güvendiğimiz şirketlere ekleme yapmaya devam edeceğiz. Düşüş olduğu zaman da bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirip yine alış yönlü hareketlerimizi yapıyor olacağız. Özellikle burada önceki videoları izleyenler hatırlayacaktır. Trump'ın Çin'e uyguladığı vergi politikası sonrasında Amerikan borsalarında ciddi düşüşler yaşanmıştı. İşte Amazon, Apple, Nvidia ciddi oranda düşmüştü. Yani buradan alım yaptık biz. Herkes satarken biz bu hisselere girdik. Gördüğünüz gibi Nvidia'da artı %23 var. Amazon'da artı %22. Apple şu an %2'de. Hani bununla ilgili yakın zamanda Trump'la alakalı bir haber yayınlandı. Apple'a merkezini Amerika'ya taşımaması durumunda ek vergi çıkarılacağı ile ilgili bir haber yayınlanmıştı. Aslında bu da bize bir alış fırsatı olarak görünüyor şu an. Bakalım, dediğim gibi alış yaptığım zaman yeni video ile sizi bilgilendiriyor olacağım her zaman. O yüzden takipte kalın. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğimiz erteleme hastalığı neden bizleri fakirleştiriyor konusuna. Gerçekten aslında hani oturup baktığımız zaman, bir geriden izlediğimiz zaman bu ertelemenin bizim hayatımızda neleri engellediğini, nelere sebep olduğunu ancak şöyle bir geri arkamıza yaslandığımızda daha uzaktan görme şansı buluyoruz. Ya şöyle bir düşündüğünüz zaman hiç yarın yaparım deyip de o yarının hiç gelmediğini fark ettiniz mi? Aslında işte bu cümle milyonlarca insanın hayallerini gömdüğü görünmez bir mezarın başlığı. Bu erteleme hastalığı sessiz ve derinden işliyor maalesef. Sabah başlamak üzere kurulan bir alarmın ertelenmesiyle, işte bir iş fikrinin şu işimi bir halledeyim diye ötelenmesiyle, bir yatırımın şimdi zaman değil bahanesiyle süresiz olarak askıya alınmasıyla başlıyor. Ve maalesef zamanla bu erteleme sıradan bir alışkanlık olmaktan çıkıp bir yaşam biçimine dönüşüyor.
Bu yaşam biçimi de bizleri yavaş yavaş fark ettirmeden fakirleştiriyor. Belki cebimizdeki parayı almıyor ama kazanabileceğimiz her gelirin, elde edebileceğimiz her fırsatın, kurabileceğimiz her işin, okuyabileceğimiz her bilginin maalesef önüne geçiyor. Çünkü ertelemek aslında harekete geçmeyi reddetmek demek ve hareketsizlik fırsatlara karşı en tehlikeli duruş biçimi. Bu videoyu izliyorsanız ya da bu konu sizin de dikkatinizi çektiyse muhtemelen siz de zaman zaman bu hastalığın pençesine düştüğünüzü fark ettiniz. Zihin sürekli bahaneler üretiyor. İşte yorgunum, ilham gelmedi, şartlar uygun değil, başlasam da tamamlayamam. Ama işte o an şunu bilmemiz gerekiyor. Dünyanın en başarılı insanları da yorgundu. Onların da şartları mükemmel değildi. Onların da ilhamı çoğu zaman yoktu. Ama fark şu ki onlar başladılar. Erteleme insan zihninin konfor arzusuyla oluşturduğu bir kaçış yolu. Kısa vadeli hazlar uğruna uzun vadeli başarılar feda ediliyor burada. Oysa zenginlik, mutluluk, başarı ve tatmin hep uzun vadede konfor alanının ötesinde yatıyor. Her gün her saat ertelediğimiz her iş bizleri bir adım daha hayal ettiğimiz yaşamdan maalesef ki uzaklaştırıyor. Ve bir gün uyanıyoruz, zaman çoktan ilerlemiş, saçlarımız ağarmış hatta. Yapacak çok şeyim vardı ama cümlesi dilimize pelesenk olmuş. O gün geldiğinde geriye dönüp neden başlamadım diye maalesef soruyor olacağız. Onun için ertelemeyi gerçekten fark ediyor olmamız lazım. Bir şeyi ertelerken aklımıza bunların da gelmesi gerekiyor. Peki bu erteleme dediğimiz şey neden bizi fakirleştiriyor dedik, videonun başlığı neden bu şekilde? Çünkü ertelediğimiz her fikir bir iş modeline dönüşebilirdi. İşte ertelediğimiz her araştırma bir yatırım fırsatına açılan kapı olabilirdi. İşte ertelediğiniz her öğrenme süreci sizi kariyerinizde terfi ettirecek bir beceri kazandırabilirdi. Ama biz o anda YouTube'da gezinmeyi, bir dizi bölümüne daha evet demeyi, biraz daha sosyal medyada kaybolmayı tercih ettik. İşte bu tercihler bize maliyet olarak geri dönüyor. Ama bu maliyet parasal değil, potansiyel kaybı ve bu potansiyel kaybı dünyanın gerçekten en pahalı şeyi. Çünkü bunun telafisi yok. Kaybedilen para geri geliyor ama kaybedilen zaman ve şanslar bir de asla geri dönmüyor bildiğiniz gibi. Ya şimdi bir düşünün, kaç kez bir şey yapmaya karar verdiniz ama yapamadınız. İşte kaç iş fikri aklınızdan geçti ama çok iş var şimdi deyip rafa kaldırdınız. Kaç defa bir yatırım hakkında araştırma yapacakken sonra bakarım dediniz. İşte bunların her biri sizi bugünkü ekonomik düzeyinizde sabitleyen zincir halkaları. Ve bu zincirler kırılmadıkça ne yatırım yapabiliriz, ne üretken olabiliriz, ne de finansal özgürlüğe yaklaşabiliriz. Çünkü finansal özgürlük sadece daha çok para kazanmakla değil, disiplinle hareket etmekle, planladığını yapmakla ve harekete geçmekle kazanılıyor. Henüz %0.86'da olsak da Böyle bu yola ulaşacağız. %100'ü bu şekilde, bu kararlılıkla tamamlayacağız. Bazıları ertelemeyi tembellikle karıştırıyor ama hayır, bu ikisi aynı şey değil. Erteleme potansiyeli olan insanların kendilerini bilinçsizce sabote etme biçimidir desek daha doğru olur. Erteleme akıllı insanların düşme biçimi aslında. Çünkü daha iyisini bildikleri halde yapmazlar. Yarın başlarım cümlesi zihin tarafından uydurulmuş, bize uydurulan en etkili yalandır diyebiliriz. Çünkü her yeni yarın aynı döngüyü tekrar ettiriyor. Ve bir bakıyoruz aradan yıllar geçmiş ama hayallerimiz aynı. Fakat biz hala başlangıç çizgisindeyiz. O yüzden artık durup kendimize şu soruyu sormamız lazım. Ne kadar daha bekleyeceğiz? Hangi gün başlayacağız? Daha neyin mükemmel olmasını bekliyoruz? Başarı plan yapanların değil, planı uygulayanların yanındadır. Bilgi ise onu kullananı zenginleştirir. Ama maalesef erteleyen hepsine sahip olsa bile hiçbirine ulaşamaz. Bugün bir adım atarsak yarın bir başka adım atabiliriz ama bugün oturursak yarın da otururuz. Çünkü davranış alışkanlık üretir ve her alışkanlık maalesef geleceğimizi negatif adım atarsak negatif bir şekilde şekillendirir. Şimdi size bunu yenmek için bir teknikten bahsedeceğim. Mel Robbins'in kitabından aldığım bir teknik. Size de tavsiye ederim. 5 Saniye Kuralı isimli bir kitap. Şimdi bu arada videodan sonra bu tekniği daha da detaylı araştırabilirsiniz internetten. Ben gerçekten uyguladım ve pozitif sonuçlar gördüm. Yani bu teknik ertelemenin ve düşünerek kendimizi sabote etmenin önüne geçmek için geliştirilen basit ama inanılmaz güçlü bir teknik. Mel Robbins bu tekniği depresyonla mücadele ettiği ve her gün yataktan çıkmaktan zorlandığı bir dönemde keşfediyor. İşte günlerce sabahları uyanıp işte birazdan kalkarım deyip tekrar uyuyor ve bir gün televizyonda bir roket fırlatma görüntüsünü izlerken 5, 4, 3, 2, 1 ifadesinden ilham alıyor. O an karar veriyor. Ertesi sabah alarm çaldığında roket gibi kalkıyor. Ve bu küçücük an onun gerçekten hayatını değiştiriyor. Kural bu kadar basit aslında. Bir şey yapmanız gerektiğini hissettiğinizde 5'ten geriye doğru sayıyorsunuz. Buradaki önemli nokta o hissin geldiği anı hemen yakalamanız ve başka bir düşünceye geçmeden hemen geriye doğru saymanız. Şu an mesela yürüyüşe çıkmak istiyorsunuz. Bu düşünce geldiği zaman hemen 5'ten geriye doğru sayın ve hemen harekete geçin. Eğer biraz yavaşlarsanız beyniniz size farklı nedenler bulacak. İşte saat çok geç, bu saatte çıkılmaz, hava soğuk, yağmur yağabilir. Size sayısız neden sıralayabilir ama bu 5 saniye kuralını uygulamayı denediğiniz zaman gerçekten bu farkı siz de görüp şaşıracaksınız. Çünkü beyin riski görmek istemiyor. Konfor istiyor. Yeniye karşı bir direnç var beyinde. Ama 5 saniyelik bu geri sayım beynin otomatik pilotunu devre dışı bırakıyor ve sizi bilinçli harekete zorluyor.
Yani Mel Robbins'in de dediği gibi bu kural beyninizin sizi sabote eden kısımlarını atlayarak kontrolü size tekrardan geri kazandırıyor. Yani artık yapmam lazım dediğiniz şey yapmamayı seçemiyorsunuz. Çünkü yap komutu geldiğinde 5 saniyelik geri sayım başlattığınızda beyin itiraz edene kadar siz zaten başlamış oluyorsunuz. Ve bu da çok önemli. Başladığınız an zihniniz değişiyor. Zihin harekete geçtiğinde motivasyon üretmeye başlıyor. Yani 5 saniye kuralı sadece kalkmak, çalışmak ya da spora başlamak için değil, iş görüşmesi yapmak, bir teklifi değerlendirmek, yatırım kararına varmak, işte bir e-posta yazmak, video çekmek ya da belki de sadece başla diyebilmek için. Ne zaman ki kendinizin geri çekildiğinizi hissediyorsunuz, lütfen bu kural aklınızın bir köşesinde bulunsun. Çünkü unutmayın, her büyük başarı küçük bir başlangıcın ürünüdür ve o başlangıç sizin 5 saniyelik cesaretinizde gizli. Unutmayın, büyük başarılar büyük adımlarla değil, atılan küçük ama sürekli adımlarla geliyor. Erteleme bu küçük adımları maalesef iptal ediyor. O yüzden savaşımız tam olarak da burada başlıyor. Artık her erteleme dürtüsünü yakaladığımızda ona karşı koyabileceğiz. Çünkü her zafer zihnimizde başlıyor. Zihnimizi yönetebilirsek zamanımızı yönetebiliriz. Zamanımızı yönetirsek de hayatımızı yönetebiliriz. Hayatı yönetirsek de paramızı yönetiriz ve parasını yönetebilen kişiler finansal özgürlüğe kavuşmaya en büyük aday olan kişilerdir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sadece bir video izlemediniz. Bugün belki kendinizle de yüzleştiniz. Kendinize dürüst olun ve eğer bu farkındalık sizi harekete geçirdiyse belki de finansal özgürlük yolunda ilk taşı koymuş oldunuz. Şimdi lütfen 5 saniye kuralını uygulayın. Kalkın, hedeflerinizi yazın, ilk adımı atın ve unutmayın, kazananlar erteleyenler değil, ertelemeden başlayan hareket edenlerdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.